Selam arkadaşlar. Bugün Zac oynuyoruz. Karşı ormancımız Shaco mavimi çalmış. Hadi bakalım. Mid'de de Evren sağ var karşıda. Şuraya totemi koyduk dayı. Gelebilir miyim? Gelirim. Oo, gelemem. <laughs> Gelemem, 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 gelemem. Üf, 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 üf. Neler izledik az önce biz. Ölür mü? Adam da ölmedi. Aha, adam kesti. Oo! Wow! Flash W ölmez, Flash Q ölür. Öldüm bebeğim, güle güle. Ha, Shaco aşağıda büyük ihtimal. Ben rahat rahat takılabilirim burada. Eyvah. Ashe Jinx'i kesti. Ve kule altında yaptı bunu. Vay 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 vay, bot geberdi bizim. Aa, top da geberdi. Ne oluyor? Ne oluyor? Mid de geberiyor herhalde. Mid'de de Shaco var. Geliyorum moruk, kaç. Lan ne oldu, tıklayamadım. Geliyorum geliyorum. Eskim yok ama. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Gel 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 gel. Yakaladım, yavaşlattım. Evet, sonrası yok. Şöyle kesebilir miyim? Nah keserim. Bir tane daha vuracağım, öldüm. Jinx geliyor ama. Jinx çabuk gel. Jinx çabuk gel. Jinx adamsın. Jinx doğamadım ama. Yani iyi. Asit yazdı. Kız da abi bak bak bak, Shaco gene midde ölüyor mu, çıkıyor mu? Ben bota gitmek istiyordum ama dur bakayım, işler değişti. Lan gene öldürdüler ya. Shaco bağımlısı yapmış ismini. Hele bir gel kardeşim sen şöyle. Gel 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 gel. Hop. Hay koyayım. Vay arkadaş, böyle bir şey olamaz ya. Tutamadık da adamı. Ne güzel önceden atlarken Zac'in altında bir şey çıkmıyordu. Ne oldu da çıkardınız? Aha, W'sünü kullandı, 6 level ama. Tam mutlu oldum derken geldin yıktın belamı. Geçmiş olsun arkadaşlar. Evet, beklemedeyiz. Beklemedeyiz, geldim. Geldim. Allah oğlum, önünde lan adam, onu da tut lan. Onu da tut lan, W attım. Altta bir şeyler dönüyor hala. Dur, Shaco geberdi. Sadece Swain var. Sadece Swain, yeriz onu. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Oğlum nereye gidiyor lan bu? Hop. Hop. Vay çakalın oldu seni. Aha, Lissandra gelmiş. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Öldün, çok hızlı öldün hem de. Ultiyi de attı sana da ben bunu kesemem. Bay bay. Jinx geliyor. Jinx geliyor. Jinx geldi. Jinx geldi. Hop beyler, tutturduk. Hiçbir şey yok. Vur Jinx'im. Vur Jinx'im, sabitlendi. Bir daha vur. Tamam, süpersin. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Sana özel mağazada hatıra içerikler varken bu kostümleri kaçırmamak için hesap.com.tr'den tüm sitelerden daha ucuz RP'leri buradan alabilirsiniz. Oyun içindeki fiyatlarla da karşılaştırabilirsiniz. Boşuna para vermeyin. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Benim güvencemle alabilirsiniz. Onun dışında her hafta çekiliş var. Sağ üstten tıkladık. Çekilişlere katılmak ücretsiz ve tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de tam olarak solda. Tüm linkler aşağıda. İyi alışverişler diliyorum. Vallahi ikidir iyi geliyorsun ha. <laughs> Oğlum takım çok geride lan, 6-11 ne? Beyler Lissandra coştu. Bakalım çete. Seni sevdim Jinx, oyun yok sana. Mid'de uğraşılırımız. <laughs> Dayı ben de Jinx'e gelirim. Yedirtmem lan sana Jinx'i. Allah Allah. Mid mi mid mi mid mi mid mi bot mu? Bunlar zorlar mı? Bir zorlarlar gibi geldi. Şaka buralardaydı. Var mı lan bir şey? Kahpeti. Vallahi zorluyorlar ha. Velkoz. Velkoz süpersin. Ve kurtarmaz ya. Devamı lazım. Devamı lazım. Devamı süper olur. Hop çok güzel koydum. Bununla tutturdum. Erit onu bebeğim. Süpersin. Ben nasıl kaçacağım şimdi? Tamam süper. Biraz zaman kazandır bana, gözünü seveyim. Ay adam tuttu beni. Tuttu beni. Bir şeyler yap. Oğlum biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Öldür bana onu da. Güzel asist aldık. Aha bunu bitirdim. Elektriği alıyorum. Ayakkabıyı alıyorum. Elektrik sonra. Mid birbirini öldürmüş nasıl başardılarsa. Tam mutlu oldum derken ormanı bıraktım. Bir Lissandra'ya gideceğim. Eleman agresif. 5 kill de var zaten. Taradım, burada bir şey yok. Selamünaleyküm. Eşkin başlıyor. Eşkin başlıyordu. Başlayamadı. Atlan ulti multi at. At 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 at. Tepesine bindik güzel. <laughs> Lissandra niye sövüyor lan bu kadar? Gene geberdim bir de. Dayı ben bunları aldım. Buradan bir top yapacağım ama elemanın kalkanı var ya. Yani E atıp direkt ulti atmam lazım tepesine. Bir şeyler olsun. Zaten sağ sol yapıyor ve buradan gidiyor. Kalkanını kırdık. Zıpladık kafasında. Öl ulan. Ulan o basma lan bir şeyler. Öl ulan. Ay ananı attım, bu saatten sonra ölmez bu adam. Uf, çok yoruyorsun be. Çok yoruyorsun be. Senin gibi karakterin 4-0 olmuş zaten eleman. Ha Shaco da arkadan geliyor. Gel gel Shaco. Bak geliyor bir de, hala geliyor. Al al hadi senin olsun orası. Dayı ne istiyorsun hala benden? Kestim mi şimdi? Beni kesmiş mi oldun? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bir tane? Tak koyduk çocuğu. Benim pasif var. Ben o güveniyorum. Arkada eleman gene kalkan almış kafasına. Yapma be. Oo, kalkanını kır onun. Hop dan. Tamam, intikamlar alınıyor tek tek. Arkadaşlar şu an videoyu beğenebilir misiniz? Hoşunuza gidiyorsa üşenmeyin lütfen. Valla ulti basmasın diye direkt zıplatmaya koydum. Bu sefer de Lux ultisi yemedi. Aha Shaco geldi. Shaco benim pasif var Shaco. Uf baba ikisine birden öleceğim ya da alacağım. Tak bir W be. Basıyorum be. Ama doyuyorum lan sanki. Yok doğmuyorum. Doyuyorum lan. Doyamadım be. Vay arkadaş ne bassız. Oğlum bak mid farmı itti, bak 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 bota geliyor. Şşş gel yukarıdan Shaco tam.
Çıkın çıkın çıkın.
Ne yapıyorsunuz, öldünüz zaten. Yo ölmemişler. Ölebilirler mi? Alıyorlar mı? Helal olsun. Lissandra sana geliyor, ben söyleyeyim sana. Bak geldi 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 geldi. Bakayım nasıl kurtulacaksın ondan. Shaco da geliyor, ben de geliyorum. Hadi bakalım. Aha. Aha bilendi oğlum o adam sana. <laughs> O adam sana bilendi bilendi. Koy bir şeyler koy bunun tepesine.
Hop Shaco. Bye bye. Anana. Atlayayım Shaco. Sensin fake. Güzel. Lan onu patlatmak dur. Ötekini istiyorum ben. Bununla yetinemem. Pasif yok ama. Hop. Zbam. Ultini bastın. Tamam. 1, 2, 3. Q'yu attım. W attım. Kendi geldi öldü baba. Çok riskli işler yapıyoruz. Sıkıntı. Ben acilen şu kurtu bitireyim de. Şimdi şu Lissandra'yı bir tur kesersem başlayacağım ondan haftalaşına derken totem attı adam buraya. Totemini keselim. Biz orada takıla durun. Aha kestim totemini. Bunlar burada takılsın. Gelirim mi buraya bir yere? Gene geldim mi diye. Geldim lan. Gittim gittim. Shaco iyi mi oralar bro? Maviyi de almış. Ben de senin mavine girerim. Bunun ultisi gelmiş midir? Bir şeylerin olması lazım. Bir şeylerin olması lazım. Ah lan. Çok riskli, çok riskli. Atlamam. Shaco de gelecek. Alırım bir şey var mı, bir şey var mı, bir şey? Var mı bir şey? Uf, tam tepesine. Lan öl be. Gene geldim lan. Siz botlar. Şey bot, sıra sizde. Sıra sizde hayatım. Oğlum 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 yavaş lan. Yavaş lan. Hayvan. Taramalıya geçti. Ben de Shaco'nun ormanını çalayım, mavisi duruyor mu? Yok. Mundo gibi bir sıkıntımız var ama eleman 5-1. Bakalım ona ne yapabileceğiz. Aha da dönüyorum 2.5K parayla. Aha. Yıldırımı bitirdim. Ayakkabıyı alalım. Şimdi sıra bunda. Da şöyle yapacağım ya. Lissandra AFK mi? Bayağıdır görünmüyor derken göründü. Dayı vur ona. Vur. Oha. <laughs> Yunara 06 ne lan? Aha utanmadan adama vuruyor bir de. O adam bir dönse bir girecek zaten sana. Zaman kolluyor. Ben uzaktan uzaktan seyrediyorum. Geleceğim. Yani girmesi lazım sana. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. %90 girecek abi. 06. Şurayı tarayayım, bir şey yok. Nasıl kesiyorsun oğlum sen o adamı? Bak girdi. Bir adım ileri. Bir adım geri bebeğim. Ölmüyor lan. Oğlum bak. Ha. Hep bir canda kalıyor. Ultiyi basıyorum. O sırada bizim takım arkadaşımız da gidiyor. Oba. Selamünaleyküm. Burada bir Sandra gördüm. <laughs> Oo canı da az. Aman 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 aman. Buradan atlarım lan onu. Tepeye. Karası parlasın. Bay bay. Of, oturdum kafaya. Kaçmaya çalışıyor garibim. Aha bunlar ne lan? Siz nereden geldiniz lan? Zınk. Vay babana. Ballı. Taş ogün. Topuk ogün. Of. Pasif var da pasiften kurtarabilirler mi beni bilmiyorum. Şöyle atlayacağım. Kestim. Gerisi sizde, bir şeyler yapın. Beni oyalattırın. Ula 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 ula. Ula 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 ula. Gelme la gelme la gelme la gelme la. Oğlum. Bu ne? Bir de biri vardı. Vel'Koz. Hiç oralı olmadı bizde. Neyse giderek iki kişi aldık. Okeydir. Sen de geberdin. Bak o biraz güzel oynuyor. AP kasıyor. Bak bak bak.
Aha ulti geliyor. Zung kaçtı. Eyvah, Lissandra bizi tanımış. Evet beyler, kurtu bitirdim. Jinx botta geberdi. Tarayalım, tarayıcıdan geçiyoruz. Oo, buraya geliyorlar da. Totem var ya. O ne, Swain orada. Bay bay Swain'im. Gelme oğlum. Arkana görmüyorum. Sen dua et. Bak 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 bak. Ama kanka sana diyorum ki gelme gelme. Vurun beyler. He. Çakal Zhonya almış, ona güveniyor. Ben uzaklaştım. Tekrar geleceğim, merak etmeyin. Bendesiniz. Uf, yanlışlıkla koyduk. Kaç ogün. <laughs> La oğlum. Ne var oğlum? Ölüme yürüdün. Bunlar güçlenmiş ha. Vay vay vay, Shaco'ma bak. Mundo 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 tehlike yaratıyor bize. Gel Shaco böyle. Shaco böyle gel böyle. Koyma oralara be. Oo, burada. Ana. Tüh, tutturamadık da. Dur lan, bırak beni. Yukarıda bir şey var. O ölüm istiyor. O kaşınıyor dayı. Az kalsın öldürüyordu beni zaten. Tamam, süpersin. Mundo'ya dikkat, devam. Aha Shaco. Ne yapıyorsun burada? Oraya git beni abi. Bu adam kovalanmaz. İyi bari şeyi aldık. Hop, beklediği sürece Q gelecek. Q gelmeden geberteyim ben bunu. Vay sokayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? İyi geberttim W ile. Vay vay vay, buraya da. Oğlum ölüyorum lan, kutular fena vuruyor. Şuradan atlayayım. Pasifleri de alayım. Kaçın. Ejder alalım, vurun. Sana Yunara ne bekliyorsun? 2-10 olmuş. Sanki bana trip atıyor ya. Sanki ben yapmışım adamı 2-10. Ha, canı da fullledim buradan. Yukarıda bir şeyler oluyor. Oo, eş orada. Dur lan. Eş tam benlik ha. Vallahi of, yok etti adamı ama nereye kaçar? Üf, İkisi de kara sattı. Uf, yapma be. Ya bu ne abi ya? Ne hayallerle atladım oraya ben. Şimdi Rabadon'u bitirdik. Son bir item hakkım daha var. Shaco harbi Shaco gibi oynuyor. Ha, büyü direnci kasan yok zaten. Bir Mundo var. Ona da ben atlamam. Aha oradalar. Aha oradalar. O gerçek değildir lan. O gerçek. Atlamıyorum bundan sonra. Aha. Çalıdaymış lan adam. What? Harbi gerçeği dedi ya da Q attı sonradan buraya, bilmiyorum ama. Mundo. Oo, canı az. Mundo. Bitirdin oğlum kendini be. Maksat minyonları alalım. Maksat adama vuralım. Şöyle yapayım. Uf, kule vur, kule vur, kule vur, kule vur. Kule vur, adamsın. <laughs> Minyonları da temizledik aradan. Shaco'yu eğer bir kere daha kesersem böyle onu oyundan soğuturum. Bana yaptığını, daha doğrusu takıma yaptığını yapacağım ona. Beklenmedik yerlerde tek atmam lazım. Ben onu görev edindim kendime. Tüm olsa E ulti direkt E W ulti yok ederim de. Siz zor gibi, bakalım. Şuraya ben pusacağım şimdi, gelir melir buraya. Şöyle yardım isteyeyim takımdan. Aha eş orada. Kule yok. Shaco gelebilir.
Ne dedim ben sana? Ne dedim ben size? Şu lan şu lan şu lan arkadaki lan ölün be. Öldürün be. Bak ölmedi, görüyor musun? Yetmedi hasar. İnanılmaz. Dayı o niye devam ediyor sana? Ne yapıyorlar sana? Hop ben de atladım buraya. Şöyle ultiyi koyarım. W'leri atarım. Öldürürüm bunu. Sonra buradan tüyerim baba. Allah'a emanet. Tutmaz o beni. O da tutmaz beni. Şuraya. Ah! Kaç tane skillim var ya? Aha Q'yu oraya attı lan yine. Güzel güzel güzel. Bay bay. Ulan piç. <laughs> Ulan yemin ediyorum şaka gibi. Dayı şaka doğdu geliyor. Ben kaçayım. Döneyim de şu itemi alayım. Bak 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 gelmiş zaten peşime. Ben bunu alacağım lan. Uzaktan atlama zımbırtısı. 125. Yetenek gücü artı bir de adamları ortaya çıkarıyor. Şakoya atlarsam sonrasında kaçamaz. Şimdi o şaka alt ormandaydı. Kutu koyuyor sağa sola. Ha şeye başlıyorsun. Tamam. Tamam. Şimdi senin oyununu bozalım. Burada kutu var yukarıda. Ama neresinde şu an? Adam neresinde? Tamam birini indirdik. Onu verdik. Yapacak bir şey yok. O Shaco da olabilirdi. Olmadı. Shaco he he yavrum. He yavrum he. Gelir miyim lan sana ben? Gelmem. <laughs> Bunda da orada. Gelmem. Hello. Hop süper. Oğlum ölmüyor la bu. Ölmüyor la bu. Şuraya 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 nereye gidiyorsun? Ünlü karakter. Vur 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 vur. Vur vur vur. Ananı. Adamın yemediği şey kalmadı lan. Beyler bu maç ortada. Harbiden ortadaymış. 49-49. Her an her şey olabilir. Bakacağız. İlerideler. Adamlar da botta. Lux yakalanma Lux. Lux gitti abi. Lux gitti. Aşağıdan bir sürü adam çıkacak çünkü ona. Da zaten. Aa Lux gitmedi lan. Yapma be. Atlarım ama sonrasında kurtuluşum yok. Tutup tutmayacağı da meçhul. Hop merhaba brother'ım. Merhaba brother'ım. Vur. Vur, zonyası var bunun. Tamam güzel. Yokmuş. Bak geldi benim eleman. Zoom. Vay babana at. Vurun lan. Of süper süper süper. Devam devam devam. Ultisi var da çöp. Senin ultini bir alalım kardeşim. Senin ultiyi bir alalım. Sen bir geber. Öldürüyordum lan adamı. Vur lan vur. Süper. Aha kaç. Ogün topuk. Ulti atar mı? Attı. İyi güle güle. Jinx oyunla alakası yok herhalde. Takılıyor kendi kendine. Şşş, kimden o totem atan? Görmeyin beni. Ben kaçar.
Behlül kaçar. Siz gidin ejder mejder. Oğlum bir görüyor musun dağıtıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır ya. Ben topuk abi. Sen fake'sin zaten. Ben topuk gerçeğinle görüşelim. Oha adam yarıyor, bitiriyor oyunu. <laughs> Okey, olur olur olur. Yar bebeğim. Ben de döneyim. Al onu da al. Swain geliyor. Hız bitirdim mi? Şaka mısın lan? Lan vur vur vur. Şey, adama vurma mal. Bak ismine ne, Jinx'in ismini görenler harbiden ayrı bir seviye. Ne yaptın? Oradan hız alıp pentam atmaya çalışacaktın. Aha aha, Shaco kırmızıda göründü. Eş burada göründü. Eş öldü beyler. Ölmedi lan. Ana ölmedi lan. <laughs> Vay anasını satayım. Shaco. Shaco sürpriz Shaco. Güzel. Shaco'yu da sildik haritadan. Eş kaçtı ya la. Bariyer bastı, flash attı adam. Hayır, buradan bir ipnelik yapayım mı? Beni gördüler, yapamam artık. <laughs> Çok yapasım var ama. Vallahi. Dayı ne oluyor orada? Yine bir Lissandra ultisi yemişim. Ama hepsi burada. Bir deneyeceğim. Deneyeceğim. Nasıl tuttun lan sen beni? Oho, oho. Öldük zaten anasını satayım. <laughs> Olmadı. Bye bye. Ray, Malifalitiko, Roy, Şali Malifalitiko, Ray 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 Ray. Ayakkabı da değişelim. Baron alalım. Beyler XPK yapacağım. Rahat olun deyip barona gidelim şimdi. Hepsi base'de onların. <laughs> Akşam izleriz eyvallah. Kendi halinde takılma Jinx. Gelin lan barona. Jinx sadece soldan yarıyor, sağdan yarıyor. Yunara zaten aynı. Burayı taradık, burada bir şey yok. En son Swain W'si gelmişti buraya ama şu an gelen giden yok. Ama sezeceklerdir bir süre sonra. İnşallah erken sezmezler. Bak geldiler. Aha çaldıracağım. Kesin çaldıracağım ben bunu. Ben bunu çaldıracağım. 1200. Aha. Geldi. Geldi. Problem yok. Öldü adam. Süper. Aha çaldırmadım. <laughs> Ula, ula. Aha ölmedim lan. Ölüyorum sanki ama. Ölecekmiş gibi hissettim çok. Ölmedim la. Takımımız katlediliyor aşağıda. Yapmayın. Yuu, öleceğim kesin. Yuu, bay bay bebeğim. Aa herkes öldürdük. Helal lan geri zekalı Jinx. Yukarıdan katıldı aramızda son saniye. Aa kuleler doğmuş. Alın hiyi. Evet arkadaşlar, bir skor farkıyla kazandık. 58-57. Güzel maçtı. Çok çekişmeliydi. 50 golü sana vermeyeyim. Tüh alamadım. Şu an tam çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.